Sosyalist ve kapitalist. Sual. Komünist ve sosyalist oldukları halde biz İslamcıyız diyenler var. Bir insan hem sosyalist hem Müslüman veya hem kapitalist hem Müslüman olabilir mi? Cevap. Önce bunların kısaca bir tariflerini yapalım. Komünizm, dinleri inkar esasına dayanan, bütün malların ortaklaşa kullanıldığı ve özel mülkiyetin olmadığı toplum düzenini savunan felsefi görüş. Sosyalizm, komünizmin birinci aşaması olup onun sulandırılmış şekli. Kapitalizm, dinlere karışmayan veya dinleri sömürebilen, üretim araçlarının sahipliğinin ve denetiminin kârını artırmak amacındaki özel kesimin elinde olduğu, özel mülkiyet, seçim hürriyetine, sınırlı devlet ve serbest rekabete dayalı iktisadi ve sosyal sistem. Bir Müslüman kapitalist olursa kafir olmuş olmaz, günahkar olur. Ama komünist olursa dinsiz olacağı için kafir olur. Genelde S. Kutup gibi sosyalist zihniyetli kimseler, Müslüman ismini beğenmeyip kendilerine İslamcı diyorlar. Hiçbir İslam alimi İslamcıyım dememiştir. Türkçe'de genelde C, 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 C ekleri isim ve sıfat üreten bir ektir. İsim olarak sütçü, balıkçı, şarkıcı gibi o işin ticaretini yapan kimseye denir. Sıfat olarak pilavcı, esrarcı, yakıcı, yıkıcı, bölücü gibi kelimeler o şeyi yiyene ve o işten zevk alana denir. İslamcı, dinci de bunları andırıyor. İslam'ı ve dini yiyip bitirmekle zevk alan veya onun ticaretini yapan kimse gibidir. Bunun içinde hiç kimse dinci veya İslamcı olmamalı, sadece Müslüman olmalı. Müslümanlığı sosyalizme ve kapitalizme yakın görmemelidir.